Ee, ya öncelikle çok uzun bir zaman oldu, kendimi biraz garip hissediyorum. Özlemişim ama buraya gelene kadar çok fark etmemiştim açıkçası temponun içerisinde. Ee, üç dünya rekoru kırdık. Ee, bunlardan biri paletsiz değişken ağırlıktı. Ee, bu rekor denemesini iki ayrı günde, iki ayrı e, derece yaparak kırdım. Ee, bir diğeri de e, çift palet sabit ağırlık branşındaki bir e, rekor denemesiydi. Orada da altmış yedi metreye ulaştım. Bu rekor e, Rus bir sporcuya aitti. Ee, zorlu geçti. Yani buradan giderken iki bin on dokuz yılı Mart ayında yola çıkmıştım. E, pandemi nedeniyle beş hafta planladığımız e, deneme süreci dokuz aya kadar çıktı. Ama neyse ki e, Kasım ayında e, Spor Bakanlığımızın bilhassa da Sayın Kasapoğlu'nun destekleriyle e, bir şekilde e, dünya rekorlarımızı kırdık. E, çok mutluyum. E, bundan sonra artık yeni rekorlar için e, çalışmaya başlayacağım. E, ilk hedefim Türkiye rekorları tabii ki. Hala bende olmayan Türkiye rekorları var. E, bu şekilde bir yol izlememin nedeni de aslında zaten Türkiye rekorlarının hepsini kırabilecek durumda olduğum için önce dünya rekoru kırarak bir destek bulma sürecine girmiştim. E, şimdi en kısa zamanda tekrar çalışmaya başlayacağım ve yeni rekorlar için yola çıkacağım. Bir dünya rekoru denemesi daha yapacağım. Bundan sonraki yapacağım rekor Türkiye'de olacak. Yurt dışına o kadar uzağa gitmeyi düşünmüyorum bu defa. <laughs> Bu defa biraz daha ülkenin konforunda bir deneme alanı ve ekip oluşturup burada yapacağım denemeleri. O da bu yılın sonunda olacak muhtemelen. Detayları şu an tabii ki paylaşamıyorum ama bu sene bir dünya rekor hedefim daha var. Ben ilk yola çıktığımda aslında bu rekor denemeleri bireysel denemeler olduğu için siz kendiniz organizasyon yapıyorsunuz. Yani dünya şampiyonası düzenler gibi sporcu kendisi bir organizasyon yapıp bu denemelerde bu denemeleri yapıyor. E, ve dolayısıyla her türlü masraf ve e, şey size ait, organizasyon sorumluluğu size ait. Ben de çok küçük bir ekiple, çok küçük bütçeyle yola çıkmıştım. Aslında çok büyük bir sponsor desteğim de yoktu. Bankada çalışıyorum. Yani bu, bu rekorları amatör bir sporcu olarak kırdım, öyle söyleyeyim. E, fakat yola çıktıktan sonra pandemi nedeniyle işte gelişen süreçte orada kalmam e, akabinde e, daha fazla desteğe ihtiyaç duydum. E, bakanlık tarafından e, bu konuda ciddi bir destek gördüm. Aynı zamanda Meksika'da bulunduğum süre içerisinde de e, Meksika Büyükelçiliğimizden, aynı zamanda Dışişleri Bakanlığımızdan da maddi ve manevi destekler gördüm. E, dolayısıyla benim için hani oradaki süreç olabileceğin en iyi haliyle geçti diyebilirim. E, biraz böyle hepimizin e, gönül verdiği, çok e, olsun diye ekstra çaba harcadığımız böyle biraz özel bir dünya rekor denemesiydi bu. Hem iki bin yirmiye özel, hem benim için çok özel, hem bakanlığımız için çok özel. Bir kez daha herkese teşekkür ediyorum. Bu süreçte benim yanımda olan ve bana inanan, en başında daha ortada hiçbir şey yokken başarılı olacağıma güvenip beni destekleyen herkese teşekkür ediyorum.